HERKESE SELAMLAR ARKADAŞLAR. Minecraft'ta düzgün bir uzay modu bulamadığım için size Mars haritası indirdim. Hani çalışan bir mod bulsaydım roketle gidecektim. Daha gerçekçi olacaktı o zaman. Biz neredeyiz bu arada? Benim hiçbir fikrim yok. Bu, burada bir şeyler var. Bir uzay üstündeyiz galiba. Bayağı bir büyük bir yer. Şuradan camı kırarak çıkabilir miyim? Evet, çıkabiliriz galiba. Bakın Mars yüzeyindeyiz şu anda. Bizim yerleştiğimiz uzay üssü burası. Sizce buradan mı devam edelim yoksa de- değiştirelim mi? Tam Mars gibi değil aslında. Mars platformu yapmışlar buraya. Mars gibi görünmesi için. Diğer yerler boş.